Hepinize selam arkadaşlar, ben Ömer Gazi, videomuza hoş geldiniz. Bugün Slendrina X oyunu oynayacağız. Ben çok bu ses çok yüksek geliyor. Sesi kısalım. Kıstım. Başlayalım. Şimdi bu oyunu oynayacağım. Şimdi bunu oynayacağım. Sonra bunu şimdi yükleyeceğim. Diğerini de diğer hafta yükleyeceğim. Onu yarın yükleyeceğim. Baş koy diyelim modu. Yükleniyor. Söz boyu da haftaya yükleyeceğim. Hafta değil de ikinci gün yüklenme videosunda. Bunları şöyle, bunlar nedir? Taş verdi. Kır bunu. Kır. Kır. Bu hayvan kırmıyor ki amına koyayım. Açtık. Karanlık. Simsiyah yerler, simsiyah yerler. Burada bir şey yok zaten. Bir şey gördüm. Harita. Bakalım neyse, burası bir şato. Gidiyoruz yukarıya. Açalım. Ananı siktim önce, yakılı ol. Ödümü patlattın amına koydum. Daha önceki de sikti oraya. Gitti, kapıyı açmam için anahtar gerekiyor. Lan iki kişi geliyor lan. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Zaten ağzımda. Ödümü patlattın orospu çocuğu. Bak bir üçüncü gelse iki tane önceki zaten peşimden geliyor. Bak üçü sakın çıkma olsaydı seni sikerim. Slendrina'nın kocası. İki kişi geliyor da. Yüzde yüz ağzımıza. Kocası da sikti buradan gelmesi de. Lan sıçma ağzıma amına koydum piçi. Bekle, sana kılıçla da alacağım. Az kaldı bekle. Kılıcı ver. Kellenizi indireyim. Seni de öldürdüm. Vallahi ikisini doğal zor öldürdüm. Ben öyle bir iki tane ölecek peşimde takıldı zaten. Bir tane Slendrina'nın kocası geldi. Slendrina bak, sana o ağzını kafanı geçireceğim bak sopayı. Zaten sen beni burnuma soktun. Ben şimdi aşağı inmem gerekiyor. Buradan aşağı ineceğiz. Orada mavi anahtar gelmem gerekiyor. Orada ikinci kapıyı açmam için iki tane anahtar gerekiyor. Şimdi gideceğim anahtar top almaya. Gidelim hadi. Hayırlar, hayırlar, hayırlar.
Efendim, zaten güzel değilsin.
Gidiyoruz.
Ne oldu size? Şişti diye bana şişti diye şişti diye. Sizin elbise var.
Lan bu piç de sikti.
Sizi elbiseleri
Lan biz seninle bir uğraşmıştık zaten. Sana o kafanı kopartalım bak, akıllı ol. Lan kafanı kopartacağım az kaldı zaten.
bilmem. Buraya biraz kaçayım ben.
Ben onu sikiyorum.
Ben onun
Ben oradan gidiyorum, o gidiyor, o geliyor.
bir de kal. İçte.
Oğuz yeter artık, orospu çocuğundan bıkmışım zaten.
Altta kapısı. Altına hayır.
Zaten elinde kılıçla savaşmaktan ölmeyiz, korkmayız. Burada mavi anahtar kapısı var. Buraya açmam için de mani anahtar gerekiyor. Abi hemen.
Ay öğretmenim sizi bilmiyorum.
Zaten iki kere dayağımı yedim zaten.
Altına altına sağını içine iki.
Biraz kılıcı genişleteyim. Geliştirme yokmuş. Nerede geliştirme orospu çocuğu?
Dedi saat
Büyücü sesi geliyor, kendi ücü burada değil.
6 oldu. Saat 6.
Amına koyayım.
Saat
Lan bir sus.
öyle.
Demedim. Zayde zay. Lan bekleyin. Lan bir sus sus. Sen sakın ses çıkartma. Lan sen kimsin lan bana karışıyorsun? O kafanı kopartarım bak az kaldı zaten. Zaten dayağımı yedim. Kurtulmuşum zor. Lan kim geliyor arkamda? Kimse yok. Sesi geliyor, kendisi burada değil. İkinciyi de buldum. Şimdi gidelim o iki kapıyı açalım. Yarım saatlik geziyorum, Oğuz bir çocuğu karşıma çıkıyor. Bir iki tane ölecek. Bir de Saniye'nin kocası 3 kişi dağıttılar bana. Öncekileri siktim, kocasına bir tane vurdum. Önceki öldü, kocasını öldürdüm. Valla üçüsünü de daha zor öldürdüm. Hep bundan karşıma çıkıyor. Allahu Ekber. Zaten sikimde. Yine karşımıza çıkıyor. Kontrol edeyim. Birisi gelebilir. Bir tane anahtarı kapıyı açalım. Lan kim bakandı? Erkeksin götünü yiyorsa gel. İki kapıları kapatma varmış. Normalde Slendrina evinde hiç kapıyı kapatamıyormuştuk. Şimdi burada kapatabiliyormuşuk. Anladık. Bir tane anahtarınızı alacağız. Bakalım bu ne? Mavi. Mavi anahtar buldum. O ne işe yarıyor ki amına? Rakibi üzere koydu. Ya sen ne yapıyorsun amına koydum deli karı. Böyle açalım.
O kapıyı da açalım şimdilik. Gerçek meşalelere benzemiyor valla. Sattım meşale. Bok sefer. Haydi bakalım. İkinci kata çıkmam gerekiyor. Hızlı olsak daha iyi. Bu hayvan oğlu hayvan yarım saat izin vermedi. Ağzımıza kadar sıçtı. Bir de Slendrina versikti. Anamız. He, bu kitaplık orası diyor. Orayı açmak için kitap lazım. Belki götümüzden çıkartacağız. Açtık. Bu kitabı çekiştik. Bir tek kitabı çekebiliyormuşuk, anladık. Bu tahta kapıyı kıracağız. Bunu da kıralım. Tamam, aç. Burada kağıt bulduk. Şöyle. Kilim. Türkçe'nin böyle anlama gelir. Kitaplık. Bir tane kağıt verseler kilim demek. Gidiyoruz. Ya, ayı gibi yer ya. Ben aşağı inecektim. Değil mi? Lan sen de. Ananı siktim ya. Allahu Ekber. Bir parçalarsın. Ben seni sikerim. Bu canı sıkacak bir oraya geçip geliyorum. Hemen bekleyin, hemen. Gittiğim için kağıdı aldım geldi. Bunu buldum geldim. Piyano af ça fen. Piyano odasına gitmeniz gerekiyor. Sonra ben sana o kafanı sikeyim. Belki en üst kata çıkacağız, orada bir tane piyano yeri var. Senin kafanı siktim ya Allah. Gideyim şimdi hayvan gibi üst kata çıkıp geliyorum.
İkinci kata çıkmam gerekiyor. O da piyano odasına gitmem gerekir. A, H, Ç, A, F. İngilizce yazmışlar, bilmiyorum. Keşke bir Türkçe yazısı olsa daha iyi. Türkçe yokmuş bunda. Gidiyoruz. Piyano odası orada. İşte satın oraya gösterdi. Peki odaya gidip geleceğim. Odayı bulup geliyorum hemen. Beklettiğim için kusura bakmayın. Çağırın. Neydi? Evet, doğru yazdım. Peki bunu çözüp benim için çözüm geldim. Bunu da açtık. Her bu sopayı verdi bize. Odun. Hem biz yanlış yazıyormuşuk. Niye olmuyormuş? Ben malım zaten. Çözdüm geldim. 3 dakika bekledim. Sopayı buraya sokacakmışık. Soktuk. Açın kapı. Açıldı zaten. Yukarı çıkalım. Bunu açmak için de buraya basalım. He, biz oradan geçemiyormuşuk. Onun için buraya tutacak bir şey lazım oraya. Ağır bir hayvan gibi ayı bir şey. Anahtarı bulduk zaten. Diyor sandığın anahtarını buldunuz görev diyor. Ne? Şimdi o sandık odasına gitmem. En üst kata çıkacağım. Bekleyince canınız sıkılacak biliyorum da bekleyin hemen. 4 dakika beklettiğim için kusura bakmayın. Bunu aldım geldim. Koy bunu. Kapıyı açtık demek olabilir. Bunu alacağız. Ne yapacağız amına koyayım? Peki götümüze sokacağız tabi. Ha diyorum. Biz burada Slendrina resimini oluşturacakmışık. Canımız da var. Burada bunu düşünelim. Lan bu orospu çocuğu gelsene.
Lan orospu çocuğu gelsen sen de. Peki hemen geldim. Gittim çünkü kusura bakmayın bir yarısını uğraşıyordum. Biraz uğraşmamız gerekiyormuş. Canımız daha biraz uğraşıyor şimdilik. He bu orospu çocuğu da gelsin onu sikeyim anasını amına koyayım. Çık ortaya orospu çocuğu hadi. Piço gelsene. Biraz uğraşıyor az kaldı. Biraz canı kaldı. Bizim daha canımız full. Ya bu ne küçük Slendrina annesine benziyor. Hangi benziyor? Sikindi. Kazandık savaşı. Kitabın yüzünü oluşturduk tam. Kitabı kapattık. Bakıyoruz. Atacağız kitabı yere. Attık. Ben bu anahtarı gördüm. Onu da aldık. Yürü buradan kaçın. Nasıl kaçalım? Bekleyin bir çıkış kapısına kaçıp geliyoruz. Beklettiğim için kusura bakmayın hemen geldik. Çıkış kapısına az kaldı yaklaştık. Oh, bunlar ne amına koyayım. Böyle açalım şimdilik. Yani çıkış kapıyı anahtarını otomatik alıyormuş adam. Kaçtık demek. Kitap da gitti. Lan burası zaten veriyor amına koyayım. Hikayeyi bize gösteriyor. Biraz çok zor zaman geçmesi için biraz hızlı oldum. Size söyleyeyim. Kitapta duman gibi akıyor. Duman çıkıyor kitaptan. Hadi duman bitsene. Daha hikaye yarım saat gösteriyor. Bitti. Son. Hikaye sonmuş. Anladık. Türkçe böyle anlama gelir. T T H Bu oyunu yapımcısıymış lan. Yazı yazıyor. D nokta B V O L İngilizce yazmış ya bilmiyorum. Bu oyunu yapanlar yapmış. Yazın arkadaşlar lütfen. Peki hemen geliyor. Gittiğim için kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Hepsini yapın bitiyor. Like atmıyorsanız, abone olmuyorsanız, bildirim açmıyorsanız başınıza çok kötü belalar gelecek. Yapıyorsanız gelmez. Hadi görelim sizi. Like atıyorsanız, abone olursanız, bildirim açıyorsanız gelmezler. Hadi görüşürüz.